Hamamelis virginiana cadı fındığı denir. Çünkü meyvesi yenmez. Hamamelis virginiana cadı fındığının yaprak ve dalının kabukları çok yoğun oranda tanin içerir. Galatotaninler, kateşin, epikateşin, galokateşin, epi ve galokateşin türevleri, prosiyanidinler içerir. Prosiyanidinler, siyanidin, delfinin, lokosiyanidin, lokodelfinin falan filan. Proantosiyanidinler. Flavonlar içerir. Kemferol, kuersetin, kuersetin, izokuersetin, mirosetin, kuersetin, kuersetin diyorlar. İşte burada hamamelis çok yoğun kuersetin içerir. Ne yapar? Damarları çözer, damarları temizler, arıtır, plakları çözer, kalbi güçlendirir, bağışıklık verir. Bazıları sadece kuersetin hapı yapıyor. Öyle olmaz. Diğerleri ne oldu? Kateşin, epikateşin vesaire. Flavon glukozitler içerir. Eterik yağlar içerir. Profesör Doktor Michels baldır ülserini tedavi etmiştir. Baldır. Bazı insanlar şeker hastalığından veya başka sebeplerden dolayı ayaklarında, bacaklarında, baldırlarında, ayak bileklerinde vesaire iyileşme yaralar oluşuyor. Baldır ülserini Hamamelis virginiana. Nerede Hamamelis virginiana? La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Nerede Hamamelis virginiana? Subhanallah, subhanallah. Aa, buradaymış. Kundrov, Profesör Doktor Kundrov, flebit yani toplar damar enfeksiyonu tedavi ettiğini belgelemiş. Profesör Doktor Becker varizi venöz yetmezliğini tedavi etmiş. Profesör Winkler baldır ülserini ve hemoroid tedavi etmiş. Baldır ülseri. Şeker hastalarında ortaya çıkan iyileşme yaralar. Profesör Doktor Buchwitz baldır ülserini tedavi etmiş. Profesör Sorkin egzama. Profesör Pfister egzamayı tedavi etmiş. Profesör James epiziotome yani ameliyat sonrası iyileşmeyen yaraları iyileştirmiş.
Profesör Zovobado egzamayı iyileştirmiş. Profesör Doktor H.G. hemoroidi iyileştirmiş. Birçok çocukta intertrigo yani poposunda veya genital bölgesinde iyileşmeyen yaralar oluşuyor. Dikkatsiz oldu mu kanamalar oluyor. Vesaire vesaire. İşte hamamelis bebeklerdeki, küçük çocuklardaki bu altı bezlenen çocuklarda daha çok hassaslaşıyor. Hamamelisle tedavi edilmiştir. Yakında hamamelis ne yapıyoruz? Kremi üretiyoruz. Evet, hamamelis kremi. Her şey hazır. Makine hazır değil. Profesör Steinhardt hemoroid 70 hemoroid hastalığını tedavi etmiş. Profesör Maya ve ekibi atopik dermatit, sulu, kabarcıklı, kaşıntılı atopik dermatit yani alerjik egzamayı tedavi etmiştir. Profesör More ve James epizitom ameliyat sonrası iyileşmeyen yaraları iyileştirmiştir. Evet. Klinik araştırmalarda çok güzel. Evet, Hamamelis Rabia Hanım benim yıllardır geçmeyen hidradenitis suppurativa zaman zaman şiddetlenen bir rahatsızlığım var. İltihap akıyor bu koltuk altlarında, kasıklarda iyileşmeyen çıbanlar. Ter bezi iltihabı tedavi edilmedi mi? Hidradenitis suppurativa'ya dönüşür. Hamamelis seti kullandım. Şimdi çok şükür iyiyim. Hiçbir işim kalmadı diyor. Hamamelis virginiana. Tabii Hamamelis virginiana tek başına değil. Bunun bir de arkadaşı var. Ormus GMS. Ormus GMS. Evet. Bir arkadaşı daha var. Karaciğer zehirlenmesine karşı deve dikeni. Set kullanmak lazım. Bağırsaklarda kandida varsa set. Çok enteresan bir yorum. Mehmet Bey 3 yıldır Pemphigus vulgaris hastasıydı. Pemphigus vulgaris. Şöyle ciltte kabarma, kaşıntı, yara, içi su dolu yaralar oluşuyor.
Pemphigus vulgaris hastasıyım. Şu anda kadar kortizon başta olmak üzere birçok ilaç kullandım. Kullandığım ilaçlar bağışıklık sistemi mahvetti. İlaçları bıraktım. Şu an İbrahim Bey'in tavsiyesiyle diyet yapıyorum ve hamamelis setini kullanıyorum. 2 hafta olmasına rağmen kolumdaki yaralarda bariz bir iyileşme görüldü. Bu benim için gerçekten sürpriz oldu. İbrahim Bey'e teşekkür ederim. Allah razı olsun. Pemphigus vulgaris. Çok iğrenç kokuyor yani böyle. Çok kötü bir şey yani. Yara. Nesrin Hanım, hocam eksema için hamamelis seti kullanıyorum. Çok faydasını gördüm. Allah razı olsun demiş. Enes Bey, annem kulağındaki eksema yüzünden geceleri uyuyamıyordu. Yıllardır kulak damlası kullandığı halde kulağına fayda etmedi. Kafasındaki gürültüden uyuyamıyordu. Geceleri dayım ona aloe vera jel ve hamamelis kapsülü bir hafta aloe vera jel, 3 gün hamamelis forte verdi. Kulağındaki eksema düzeldi. Maşallah. Ömer Bey, kapsüllerin içeriğini okudum. 19 çeşit bitki ekstraktı var. Sayfanızda bitkinin faydasını okudum. Neredeyse vücudun her bölgesinde etkisi var. Hamamelis seti kullandım. Parmak ucunda eksema vardı. Şimdi ona da çok iyi geldi. Parmağının ucunda eksema varmış. Ona da iyi geldi diyor. Seçkin Bey, herkese iyi günler. Nisan 8'inde İbrahim Bey'den hamamelis seti aldım. Ellerimde atopik eksema, sedef. Yani alerjik eksema ve sedef varmış. Bizim için uygun gördüğü hamamelis setine ürünleri aldım. Çok kısa zamanda elimdeki atopik eksema ve sedef rahatsızlığım geçti. Geçtiğine kanarak çikolata yedim. Aynı rahatsızlık tekrar nüksetti. Yine ilaçlarını, aynı ürünleri kullanmaya başladım. Yine geçti. Bu sefer çay ocağına nereden yapıldığı belli olmayan bazı kekleri yedim. Birkaç gün sonra aynı rahatsızlık nüksetme. Şimdi 2 ayda iyileşirseniz 2 ay daha kullanmanız lazım. 3 ayda iyileşirseniz 2 ay daha kullanmanız lazım ki içeride bağırsakta herhangi bir mikrop kalmasın, temizlensin. O zaman bağışıklık sistemi full tempoya ulaşsın. İyileşir iyileşmez bırakırsanız ne olur? Tekrar nüksetme riski vardır.